TÜİK iki bin yirmi üç yılına ait konut satış verilerini açıkladı ve bunun yanı sıra konut fiyat endeksi de açıklandı. Konut satış adetlerinde düşüş gözlemlenirken fiyatlarda yine yükseliş vardı. Bugün bu verilere bakacağız ve değerlendirme yapacağız. Hemen sözü fazla uzatmadan videoya geçelim. TÜİK'in yapmış olduğu açıklamaya göre iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre yüzde on yedi buçuk konut satış adetleri azalmış. Türkiye genelinde iki bin yirmi üç yılında toplamda bir milyon iki yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi altı adet konut satılmış. İlk üç sıra yine değişmemiş. İstanbul, Ankara ve İzmir en çok konutun satıldığı yerler. En az konutun satıldığı yerlerse Ardahan, Tunceli ve Hakkari olmuş. Tabloyu incelediğimizde bir önceki yıl yani iki bin yirmi iki yılında bir milyon dört yüz seksen beş bin altı yüz yirmi iki adet konut satışı gerçekleşmiş. Bu yıl bir milyon iki yüz yirmi beş bin adete düşmüş bu rakam. Biraz daha ilerlediğimizde şimdi göreceğiz neden acaba böyle bir düşüş gerçekleşmiş. Öncesinde Aralık ayına da bakalım. Aralık ayında ise yüz otuz sekiz bin beş yüz yetmiş yedi adet konut satılmış. Bu konut satışına baktığımızda ise bir önceki aya göre ciddi bir artış var. Bir önceki ay konut satışlarında doksan üç bin beş yüz on dörtlerde kalmıştı. Bu ay yüz otuz sekiz bin beş yüzlere çıkmış durumda. Bu düşüşte en büyük etken tabii ki ipotekli satışlardı. Bu yıl biliyorsunuz konut kredisi almak isteyenler maalesef bunda başarılı olamadılar. Konut kredisi bir dönem tamamen durduruldu. Sonrasında çok küçük miktarlarda kredi imkanları sağlandı. Bilhassa kamu bankalarında kredi alınamıyordu ve durum da yıl son-, yıl sonuna geldiğimizde karşımıza çıktı. Şimdi baktığımızda Aralık ayında altı bin kırk iki adet ipotekli satış gerçekleşmiş. Bu rakama baktığımızda bir önceki yıla göre yüzde yetmiş iki nokta üç oranında düşmüş görünüyor. Ocak-Aralık ayında ipotekli satışlara baktığımızda iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş yedi bin yedi yüz kırk sekiz adet ipotekle el değiştirmiş gözüküyor. Bir önceki yıl bu rakam iki yüz seksen bin üç yüz yirmiymiş. Yani geçen yıla göre yüzde otuz altı bir düşüş var. Satış adedindeki rakama baktığımızda ise yüz iki bin beş yüz yetmiş iki adet konut satılamamış ipotekle. E bunu eklediğinizde bir milyon üç yüz yirmi sekiz binler civarında bir rakam elde ediyorsunuz. Bir önceki yıla göre baktığımızda. Çünkü tabloya baktığımızda iki bin on üç iki bin yirmi üç yılları arasında ta ki bir milyon yüz altmış beş bin üç yüz seksen bir satışla iki bin on dört yılına yaklaşmış görünüyoruz. Sonrasında bu rakamlar bir milyon iki yüz binler, bir milyon üç yüz binler, bir milyon dört yüz binler, hatta beş yüz binleri zorladığımız zamanlar olmuştu. Tabii bu iki bin yirmi yılındaydı. iki bin yirmi yılında hatırladığınız üzere sıfır altmış dört, sıfır yetmiş dört kredi kampanyaları yapılmıştı. Bu kampanyalardan dolayı bir buçuk milyonlara yaklaşmış. bir milyon dört yüz doksan dokuz bin üç yüz on altı konut satılmıştı iki bin yirmi yılında. Yine dediğim gibi ipotekli satışlardaki azalmadan dolayı ciddi bir düşüş gözleniyor. bir milyon iki yüz binlere kadar düşmüş gözüküyor. Ancak o ipotekli konutlar yani kısıtlanmamış olsaydı belki yine bir milyon üç yüz binlerin üzerinde satışlar gerçekleşmiş olacaktı. Diğer satış şekillerine göre dediğimiz yani nakit alımlarda da yine azalma var. Orada da yüzde yirmi sekizlik bir düşüş gözlemleniyor. yüz otuz iki bin beş yüz otuz beş Aralık ayında satılan nakitle satılan konut sayısı. Bu rakam iki bin yirmi iki yılında yüz seksen altı bin yüz altmış yediymiş. Ve yine baktığımızda toplamda Ocak-Aralık aylarında nakit alımlarda yine yüzde on üçlük bir düşüş gözlemleniyor. Bu da iki bin yirmi üç yılında bir milyon kırk sekiz bin yüz yetmiş sekiz adet konutun nakit olarak el değiştirdiği, iki bin yirmi ikide ise bu rakamın bir milyon iki yüz beş binler civarında olduğunu gözlemliyoruz. Satış durumuna göre baktığımızda ilk el satışlar yani sıfır konutlarda Aralık ayında elli bir bin iki yüz kırk üç adet konut sıfır olarak satılmış. Bu rakam iki bin yirmi ikide yetmiş yedi bin sekiz yüz seksen dokuzmuş. Yani burada da yine yüzde otuz dörtlük bir düşüş var. İkinci el konutlara baktığımızda ise iki bin yirmi üç Aralık ayında seksen yedi bin üç yüz otuz dört adet ikinci el konut satışı gerçekleşmiş. Bu rakam iki bin yirmi ikide yüz otuz binler civarındaymış. Toplamda Ocak-Aralık ayına baktığımızda sekiz yüz kırk altı binler civarında bir ikinci el konut satışı gerçekleşmiş. Bu rakam iki bin yirmi iki yılında ise bir milyon yirmi beş binler civarındaymış. Genel olarak baktığımızda bir düşüş var ancak Aralık ayı Kasım'dan biraz daha iyi durumda, seksen sekiz binler civarında satılan konut Kasım ayında yüz otuz iki binlere kadar çıkmış durumda. Yabancılara yapılan satışlara baktığımızda toplamda iki bin yirmi üç yılı içerisinde otuz beş bin beş adet konut yabancılara satılmış. Bu da bir önceki yıla göre yüzde kırk sekiz oranında bir düşüş demek. Yabancıların en fazla konut aldığı illere baktığımızda ilk sırada Antalya var, ikinci sırada İstanbul, üçüncü sıra Mersin, dördüncü sırada ise Ankara geliyor. Rusya Federasyonu ilk sırada yer alıyor. İkinci sırada İran ve üçüncü sırada da Irak geliyor. Yabancılara yapılan konut satışında bir önceki aya göre yani Kasım ayına göre de yine Aralık ayında düşüş var. Kasım ayında iki bin üç yüz kırk iki adet konut yabancılara satılmışken bu rakam Aralık ayında iki bin altmış dörtlere kadar gerilemiş durumda. Yıl içerisinde baktığımızda ilk sırada dediğimiz gibi Rusya, İran, Irak, Ukrayna olarak devam ediyor. Uyruklarına göre baktığımızda ancak bu Aralık ayında değişmiş. Rusya, İran, Ukrayna üç sırayı almışlar. Aralık'ta en fazla yabancı uyruklu vatandaşların aldığı gayrimenkuller bu şekildeymiş. Cinsiyet bakımından baktığımızda ise iki bin yirmi üç yılında kadınlar dört yüz bir bin dokuz yüz otuz üç adet konut almışken erkekler altı yüz doksan bin dört yüz otuz sekiz konutu almışlar. Kadın ve erkek ortak alımlarda ise on dokuz bin altı yüz on olmuş. TÜİK konut satış verileri böyleydi ve dediğimiz gibi ipotekli satışlarda ciddi bir düşüş var. Bu sebeple de tabii ki bir önceki yıla ve daha önceki yıllara göre bir düşüş söz konusu. Şimdi Kasım ayına ait konut fiyat endekslerine bakalım. Konut fiyatlarındaki değişim hangi oranlardaymış? Bir de onları inceleyelim. Evet, yapılan açıklamaya göre konut fiyat endeksi Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde bir nokta dokuz yükselmiş. Bir önceki yılın aynı ayına baktığımızda ise yüzde seksen iki nokta sekiz artmış görünüyor. Biliyorsunuz ki Merkez Bankası'nın fiyat endeksleri biraz geriden geliyor. O yüzden Kasım ayınkini açıkladılar ve Kasım ayında da durum böyleymiş. Türkiye ortalamasında metrekare fiyatına baktığımızda otuz bin üç yüz on dokuz iken İstanbul'da bu rakam kırk dört bin beş yüz otuz T L olmuş. Türkiye genelinde yüzde seksen iki nokta sekiz olarak söylemiştik. Yeni konut fiyat endeksine baktığımızda bu rakam yüzde seksen sekiz nokta ikilere çıkıyor. Yeni olmayan konutlara baktığımızda, yani ikinci ellere baktığımızda ise bu rakam yüzde seksen iki nokta altı. İstanbul'da metrekare birim fiyatı kırk dört bin beş yüz otuzlarda iken Ankara'da yirmi üç bin iki yüz doksan bir, İzmir'de ise otuz beş bin dört yüz altmış beş olmuş. Merkez Bankası verilerinde en çok değer artışı gösteren illere baktığımızda yüzde yirmi yedi oranıyla Zonguldak, Bartın, Karabük, yüzde yirmi sekiz buçuk oranıyla Çankırı, Kastamonu, Sinop ve yüzde otuz oranla Ağrı, Ardahan, Kars ve Iğdır olmuş. En çok değer artışı bu illerde gerçekleşmiş. TÜİK ve Merkez Bankası verilerine baktığımızda durumlar böyleydi. Ve diğer taraftan Konutder bir rapor açıklamış ve demiş ki on yılda bir milyon iki yüz otuz bin konuta ihtiyaç var. İstanbul için on yıllık bir çalışma yapmışlar ve bu raporu hazırlamışlar. Aylık bazda baktığımızda ve yıllık tablolara baktığımızda durumlar böyleydi. Söylemiş olduğumuz gibi iki bin yirmi üç yılı aslında konutlar için zor bir yıldı. Ancak yine de çok büyük düşüşler gerçekleşmedi diyebiliriz. bir milyon iki yüzlere kadar geriledi. Bu bir önceki yıl bir milyon dört yüz binler civarındaydı. Baktığımızda ipotekli satışlarda da zaten yüz küsür binler civarında bir düşüş var. Bu sebeple iki bin yirmi dört yılında da yine konutları takip etmeye devam edeceğiz. iki bin yirmi dört yılında neler olacak? Konut kredileri ne durumda olacak? Yine bunu yakından takip ediyor olacağız. Sizin bölgenizde, yaşadığınız bölgede konut değişimleriyle ilgili de yine siz de yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Fiyatlarda değişimler ne durumda? Fiyatlar yükseliyor mu, düşüyor mu, yoksa sabit mi kaldı? Yine birlikte değerlendirelim, birlikte konuşalım. Bugünlük de benden bu kadar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.